Şöyle en küçüğünü bir tanesini alıyorum abi içinden. Şunu yiyorum.
Şapırdama la.
İşim böyle abi, ne yapayım?
<clears throat> Çok acıymış lan bu. <coughs> Direkt boğazımı aldı. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar başlıkta gördüğünüz gibi her öldüğümde bir tane acı biber yiyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç tane ölürsem burada yaklaşık bir 6-7 tane var. Zaten bir maçta max 3 kere öleceğimiz için 2 veya 3 tane maç atmayı düşünüyorum. Tabii ki win alırsak hiçbir tane bile yemeden kurtulmuş olacağız. Hemen geldik, burada 2 kişi varmış kardeşim. Oo, 2 kişi dedik abi, birden 7 kişi oldu. Şu tarafa yerleşirsem benim için çok iyi olacak. Şöyle selamun aleyküm diyelim, bir duralım. İlk başta atladım bu arada arkadaşlar. O sıra OBS'ten açmayı unutmuşum ekran kaydını. Şimdi adamların hatta birini gördük. Kardeşim seni bir alayım. Bak şansa bala vurduk bu arada. Son mermide adam kaçıyordu. O tarafa doğru yukarı doğru oynayacağım. Bunda da holo takılıymış. Zaten yukarısı çarşı pazar karıştı abi. Tekrar gideceğim. Benim kilimi çalmazsanız sevinirim. Diyeceğim şuradan bir tane keklik alalım. Solumuzda da biri var. Lan bak kilimi çaldın ya. Oğlum seni kesin öldüreceğim. Bekle orada. Ortayı açtılar bu arada. Solda adam var mı onu bilmiyorum. Şuraya doğru sıkıp kaç baygın verdik? 2 baygın verdik. Tamam, o tarafa doğru oynayacağım. Şimdi soldaki adamlar öldü mü onu bilmiyorum. Şuradan bir iyileştirme basmam gerekiyor diyeceğim. Soldaki adamlar ölmemiş bu arada. Yine de ben oynayacağım o tarafa doğru diyecekken duydum adamın sesini. Yukarı doğru gidiyor. Tamam, sıkıntı yok. Biz o zaman ortayı ele geçirebiliriz. Bunların ikisini aldık zaten güzelce. Bir tane canlandırma kartı aldık. Bizim için çok iyi olacak bu. Kardeşim buradan ver bana loot'u. Oynuyorlar mı üstüme? Sağdalar aynen. Bir tanesi oynadı. Bomba çektik. Sıkıntı yok. Tam önüme doğru atlamazsa sorun olmaz. Tut şunu. Oo, pompalısı var. Sıkıntı olabilir benim için. Nasıl ölmedi abi o ya? Gidebilir miyiz oraya? Aslında gideriz ya tekrardan. Son 2 kişi kaldı. Büyük ihtimal 3 seviye yeleği vardı. Zaten Uzi'yi de biliyorsunuz. Boncuk attığı için vuramadık onu. Sorun yok. Hatta şu an bir tane yiyebiliriz ya. Aslında yiyelim. En küçüğü hangisi abi? En küçüğünü yiyeceğim. Şuradan bir tane alıyorum. Bekle size nasıl göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi zaten 5 tane falan var içinde. Şöyle en küçüğünü bir tanesini alıyorum abi içinden. Şunu yiyorum.
Şapırdama la.
İşim böyle abi, ne yapayım?
Acı mı? Acı abi. O kadar çok acıymış lan bu. <coughs> Direkt boğazımı aldı. <laughs> Bu arada sıfır rol yapıyorum. Harbi acıymış. Normalde benim acıya sevgim farklı yani. Acıyı harbi severim yani. Güzel acılar da yerim. Ama şu an dilim kavruluyor. Yani harbi acıymış. Bunlar kocaman kocaman zaten. En acıları da bunlar herhalde. Şansımıza bunlar gelmiş. Dilimin şu an sağ tarafı uyuştu abi. Direkt şu sağ taraf dilimin uyuştu. Şu an tükürük üretiyorum abi. Acayip derecede. Tükürsem büyük ihtimal bu balgamla ölürler. Bakalım abi, bu tarafa doğru atladık. Umarım kimse yoktur burada. Bir bakalım kimse var mı?
Tamam, kimse yok. Buradan güzel loot'umuzu yapıp tekrardan o tarafa gideceğim. Bana M4 vermiş abi, çok iyi. Konuşurken o kadar tükürük üretiyorum ki abi. Konuşmak zorlaştı. Güzelinden bir lootlanayım buraya. Tekrardan o tarafa doğru gideceğim. Az buçuk loot'umuzu yaptım. Acil abi intikamımızı almaya gideceğim oraya. Az bir şey acısı geçti bu arada. O kadar da acı değilmiş. İlk defa yediğimde boğazımı güzel bir aldı. Şu an alıştım. Yani ikinciyi yesem ölürsem tabii, ikinciyi yersem büyük ihtimal çok bir acı hissetmem diye düşünüyorum. Çünkü dilim uyuştu abi şu an. Normalde zaten ben acıyı çok seviyorum. Ama bu farklı bir acıymış. Böyle hani tam bu neyin yanında yemelik biliyor musun? Dürümün yanında yemelik acı. Böyle ne çok acı ne de çok tatlı. Ama ilk yediğim bayağı acıydı. Allah! Tamam, botmuş abi, korktum bir an. Diyecektim. Kardeşim selamun aleyküm. Lan nasıl gitmedi o mermiler? Biri var. Kollarım var ya, kollarım düştü. Onlar bana doğru büyük ihtimal oynayacaklar. Ben şu botumu çekersem çok iyi olacak. Bir eyvah kardeşim, neyle vurdun beni? Lan Allah'tan var ya buz olmamış. Buz olsa şu an patlayıp ölmüştük. Bana oynayacak mısınız? Bir tane daha ağrı kesici içelim. Ne oluyor lan? Abi bir tane arkadaşını buraya bırakmış lavuk. Sizin yüzünüzden kardeşim bir acı biber yiyeceğim de. Abi bu acı biber nedir? Bu ne abi? Bu direkt turşuda yapılan sivri biberin acı biberi değil mi abi? Normal acı biber değil yani. Benim bildiğim acı biber şu kadar böyle parmak kadar olur. Bu ne kardeşim? Ben bunu... Eyvah düşürdük. Ben bunu 3 tane yerine sayarım bu arada. Yani şunu yersem hepsini yiyemem tabi. Şuradan bölüyorum abi. Bu da yenmez yani. Şimdi insaf. Şu bence okeydir abi. Baksana abi kocaman, ben bunu nasıl yiyeyim? Yani bir tane yerine geçmez, onu demek istiyorum. Ben şimdi öldük abi. Şimdi hakkını vermemiz gerek. İkinciyi yiyorum bu arada. Atıyorum ağzıma. Bu da kokusu bile burnumu yakıyor abi. Yiyorum. Attım ağzıma. Bu arada hemen söyleyeyim. Bakayım abi tadına da. Yok. Bakayım. Yok, bu acı değil abi. Çok acı değil. Lan elimizden düşürdük ya. Onun arkadaşını alayım o zaman. Devamını şöyle ortadan iki yapayım da. Abi tam da var ya dibini yiyeceğiz şu an. Dibi tabii ki acıdır. Şöyle alacağım. Şöyle göstereyim. İçindeki bu arada şeyleri çıkartsam mı acaba? Tohumları. Tohumlar aşırı acı oluyor. Neyse abi yapacak bir şey yok. Yiyeceğiz onu. Daha bak ağzıma sürer sürmez ağzım hemen böyle tükürüklenmeye başladı. Bu arada biz de hemen arkadan devam edelim. İkinci maçımıza da geçeceğiz abi. 3 maç yapmayı planlıyorum. Tabii ki win alırsak bizim için daha iyi olur. Hiç yememiş oluruz. Oyunumuza girerken biz de çok uzatmayalım. Bu arada suyunu falan içini yiyebildiğimi yiyeceğim. Yiyemediğimde çıkartmak zorundayım. Hepsini yutamam çünkü. Yutarsam midem bozulur. Fazla konuşmayalım, atalım hemen. Birinci daha acıydı. Tamam, bunda sorun yok. Bu gider abi. Bunda sorun yok. Bunu yedik ama boğaza aldı. Şu an boğazım fena yani. En son böyle partiküller kalıyor ağzımda. Onları çıkartıyorum. Bunda sorun yoktu. Bu güzeldi.
Ama biraz yaktı yani. O yakması da normal. Bu tam var ya. Tam pirinç pilavının abi yanında yiyecek bir şey. Ağzım hala bak sulu sulu kalmaya devam ediyor. Hemen şöyle bir haritamıza bakalım. Burada nereye atlayabiliriz? Yine Penguen Köy'e atlayacağım. Ağzım var ya öyle bir sulu ki şu an. Tekrardan atlayışımızı yaptık abi. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine abi bizde render sorunu hiçbir zaman büyük ihtimal çözülmeyecek. Yeni bir tane Gameloop çıkmış diye biliyorum. O Gameloop'a geçersek herhalde düzelir. RAM'imiz yüksek, bilgisayarımız iyi, her şeyimiz iyi. Bu oyunun ilk atladığım zaman abi şimdi normal mobil bir oyun olduğu için 30 kişi birden bir yere atlıyor. Bak şimdi render sorunu kalktı işte. Hemen aşağı bir güzelinden atlayalım. Solumuzda 4-5 kişi var galiba. Bir bomba çekeceğim. Bana doğru oynayan var bu arada. Evin içinde şu an. Lan sağımızdan da gelen var. Bekle, onu bekleyeceğim. Umarım silahı yoktur. Kardeşim hoş geldin. Bak kilimizi çaldı. Bak bak bak. Bekle, sana bomba atacağım güzel. Lan bomba. Kardeşim bir bekle, bomba atacaktım. Lan tekrar öldük. Bir tane daha yemek zorundayım. Hemen atıyorum onu da ağzımıza. Gördüğünüz gibi hiç bekletmiyorum artık. Onun devamı olduğu için şu an sevinçliyim. Çok acı değildi çünkü o.
Okey.
Yok abi. Bu hiç acı değil. Yuttum. Şu kaldı. Onları da çıkartıyorum abi. Partikül artık. Galiba ya 3 ya da 4.'yü yedik. Bak ağzım yine sulanmaya başladı. Bir de buraya atlayalım kardeşim. Bir de burada ne oluyor ona bakalım. Tek kişiyiz Allah'tan, sorun yok. Gelenleri zaten biliyorsunuz vururuz. Bizlik problem yok. M4'ümüzü de bulduğumuza göre abi rahatız. Tekrardan penguen yerine gideceğim derken 2 kişi olduk kardeşim. Hoş geldin. Hoş geldin. Bakmaya devam et bana. Nereden geleceksin? Geleceğim üstüne. Birazdan bekle. Eyvah, üstümüze oynadı. Gel bana doğru. Oğlum adam direkt kafamızı deldi lan, helal olsun. Bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. 2 maç attık. Toplamda ya 4 ya 5 tane acı biber yedik. Son biberimizi de yiyeceğiz. Bu arada videonun son şerefine şu kocaman biberi yiyeceğim. Sizden bir like istiyorum, bir yorum istiyorum. Şu an ağzımın içi dereler, seller, her şey akıyor ağzımın içinden. Bunu güzelce çiğneyeceğim, yutmaya çalışacağım. Şimdiden kapanışımızı yapalım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Yorum atıp beğeni atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin. Ben de bunu hemen ağzıma atıyorum. Yok abi, bu da iyiymiş. Bunu da uyutalım. Yok, bu da iyi. Bunda da bir sorun yok. Dediğim gibi Allah'a emanetsiniz.